Hayırlı günler. Benim mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber fasulye dondurucuda nasıl saklanır en pratik ve en güzel haliyle paylaşacağım. Böyle yapmamın nedeni hem fasulyeleri salata olarak kullanabilirim, hem yemeklik, hem de istediğim fırın yemeklerinde kullanabilirim. Hem pratik oluyor hem de kolay oluyor. Öncelikle fasulyeleri iyice yıkıyorum. Suyunu süzüyorum. İyice suyu süzüldükten sonra tencereye alıyorum. Üzerine su geçecek azıcık. Kaynamaya başlayacak. Kaynamaya başladıktan tam 5 dakika daha devam ediyorum. Ondan sonra süzüyorum. Bu şekilde. Çok da pratik oluyor, kolay oluyor. Hem de her istediğiniz şekilde kullanabiliyorsunuz. Kavurma işlemi yok. Sadece haşlıyorsunuz. Bu kadar kolay. Süzdükten sonra ben fırın tepsisi kullandım. Süzgeç kullandım yayvan olarak. Döküyorum çabuk soğusun diye. Bu kadar. Haşlanma şekli bu kadar. Ara sıra elimle karıştırıyorum. Daha çabuk soğusun diye. Bu kadar kolay arkadaşlar. Fasulyeler iyice soğuduktan sonra buzdolabı poşetlerine yemeklik olarak ayarlıyorum. Bu şekilde dolduruyorum. Ağızlarını havasını alıp iyice düğümlüyorum. Hiçbir şekilde hava almasın diye. Ve derin dondurucuda saklıyorum. Hiç koku yapmıyor. Çok güzel, aynen koyduğunuz gibi oluyor. Hoşça kalın, mutlu kalın.